Yine Pamukkale TV Haber ekipleri Çameli'de Çameli'nin nabzını tuttu ve Çameli Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyesi, Acıpayam Çameli Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyesi ve Meclis Başkan Yardımcısı İsmail Aksoy ilçede yaşanan sorunları mikrofonlarımıza anlattı. Pamukkale TV Haber ekipleri Çameli ilçesindeydi ve bölgenin sorunlarını dinledi.
Teşekkür ederim. Bilindiği üzere her ilçenin kendine özgü sorunları var.
Mikrofonlarımıza konuşan Acıpayam Çameli Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyesi ve Meclis Başkan Yardımcısı İsmail Aksoy, ilçede yaşanan yol sorununa dikkat çekti.
Başlıca sorunlarımız yol sorunumuz. Yol olmayınca hiçbir şey olmuyor. Ticarette de sıkıntı yaşıyoruz yol sorunumuzdan dolayı. En kısa zamanda devletimiz bu sorunumuzu ortadan kaldıracağına yürekten inanıyoruz. Bilindiği üzere Çameli'de denince akla alabalık gelir. Alabalığın da bir sürü sorunları var. Alabalık üreticilerimiz de bu sorunlarını birlik ve beraberlik içerisinde çözebileceklerine inanıyorum. Devletimiz de yanımızda olacağına da eminiz. Çameli'de ziraatte de bir hayli atılımlar yapılmaktadır. Özellikle Çameli fasulyesinin ünü Türkiye sınırlarını aşmış olup herkesce bilinmektedir. Çameli'de meyvecilikte de son zamanlarda büyük atılımlar yaşanmaktadır. Çameli'de hayvancılık ön plana çıkmaktadır. İnsanlarımızın çoğu hayvancılıktan geçimlerini sağlamaktadırlar. Bana göre şahsım olarak Çameli'nin en büyük sorunu eğitim alanındadır. Eğitim alanında okullarımızda eksik öğretmen kadrolarımız vardır. Yetkililerimize sesleniyorum. Bir an önce yeni eğitim öğretim yılı başlamadan önce gerekli öğretmen kadrolarımızı bize verip yeni eğitim öğretim yılını mutlu bir şekilde başlamak istiyoruz.
Aksoy, yol sorunu nedeniyle ilçedeki ticarette sıkıntı yaşandığını vurguladı.